Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir After Effects dersiyle birlikteyiz. Bugün size tekrardan Element 3D pluginini öğreteceğim. Bu plugin ile ilgili bugün yapacağımız şey ise bu pluginin içerisinde hazır bir takım pack'ler var. O pack'lerin içerisinde Metropolitan isminde, yani şehir yapma ile ilgili hazır binaların olduğu, şehir yapabilmeyi için müsait olan bir paket var. O paketi kullanarak şöyle bir efeği nasıl yapacağımızı size göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir yazı da koyuyoruz, görüyorsunuz. Efekt yazdım mesela. Kameraya hareket verip bu şekilde bir efeği nasıl oluşturacağımızı size göstereceğim. Arkadaşlar daha önce de söylemiş olduğum gibi Element 3D gerçekten harika bir plugin arkadaşlar. Bunu çalışın ve bir şekilde öğrenin, indirin. Bu pack'ler arkadaşlar Metropolitan peki mesela bu. Bu pack, bunun gibi bir sürü pack var. Hazır yani. Bunlar çizilmiş binalar var bunun içinde. Siz o binaları kullanarak şöyle göstereyim ben size. Mesela şöyle. Şimdi zaten derste göstereceğim size bu Metropolitan'ı. Hatta buraya hiç girmeye gerek yok. Onu sildiğimiz için tabii. Evet. Böyle bir efekt yapacağız. Şimdi arkadaşlar CTRL N diyoruz. Yeni bir kompozisyon açıyoruz. Kompozisyonumuz bu olsun. Buna ne diyelim? Element 3D çalışması diyelim mesela. Basıyoruz, OK. Daha sonra CTRL Y veya Layer New Solid diyeyim. Buna Element 3D diyorsunuz ve OK diyorsunuz. Daha sonra şuradaki presetlere ya da şurada üstüne tıklayın. Effect, Video Copilot Element tıklıyorsunuz. Element çıkıyor. Daha sonra Scene Setup'a giriyorsunuz. Burası geliyor arkadaşlar. Daha sonra buradan Metropolitan kısmına tıklıyorsunuz. Bunu indirmeniz lazım bu peki. Daha sonra buradan Metropolitan 156 yazıyor. O kısmı tıklıyorsunuz. Buradan Apartment 2. Şunu mesela alın. Şunu mesela sinematik yapabilirsiniz. Da görüşünü değiştirdik şeyini, ışığın tipini. Bir tane böyle bir apartman, gördüğünüz gibi bina görüntüsünü buraya aktardık. Bunu şu grubun içinden çıkaralım. Aşağıdaki çizgi kırmızı olsun şöyle. Çıkmış oluyor. Daha sonra grubu sil. Ondan sonra Building 2'yi şunu alalım.
Daha sonra Building 4. Şöyle bir şey. Daha sonra da gayet güzel şeyler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Office 2 var. Şurada bakın. Office 2'yi aldık. Office 4, Skyscraper 3 ve Skyscraper 2'yi şöyle aldım. Diyeceksiniz ki bu kadar binayı niye böyle burada layer açtık? Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu binaların hepsi görüyorsunuz birinci grupta. OK diyoruz. Buraya geliyor. Bak şimdi gelecek. Geldi. Sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Ne diyoruz? Kamera diyoruz. Ve 20 milimlik olsun. Basıyoruz. Şunu kapatalım arkadaşlar. Şunu yormasın. Onu düşünüyorum benim. Yoruluyor mu acaba? Şimdi bunu yaptıktan sonra Element 3D'ye giriyorsunuz. C tuşuna basarak şu kameranın tiplerini değiştirin. Şu döndürme kısmına getirin. Şöyle aşağı doğru şunu şu açıya getirelim şöyle. Daha sonra grup 1'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Particle Replicator'ı tıklıyorsunuz. Bunun Replicator shape'ini plane yapıyorsunuz. Bunu plane yaptıktan sonra niye plane yaptık biliyor musunuz? Bu yüzey belli bir yüzey üstünde şimdi. Buna particle count'u çoğalttığımız zaman bakın ne olacak. Görüyor musunuz? Bir sürü bina oldu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim yukarıdan. 50 gibi olsun baştan. Daha sonra shape scale'i arttırdığınız zaman bakın artık bir şehir olmaya doğru yüz tuttu. Bunu ne yapalım? Böyle geri alalım. Şimdi bunu şöyle kastı arkadaşlar. Şu ilk kompozisyonu sileyim ya. Onu gördüğü için kompozisyon kasıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bildiğiniz şehir oldu yani. Fakat tabii bununla oynamalar yapacağız. Bir takım şeyler yapacağız şimdi. Şimdi bu element şöyle yapalım bunu bir saniye. Şuradan şunu alalım. Şuraya koyalım. Tamam. Şu resim de lazım çünkü bize. Geldik. Bu hale getirdik. Bunu hatta biraz daha şöyle biraz daha böyle büyütelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyük olsun. Şöyle olsun. Şimdi bakalım. Şöyle yaptığım zaman bir de geri alalım şöyle biraz. Geri aldık.
Araları da bayağı açıldı yani, dikkat ediyorsunuz. Şimdi biz burada bir de şu hareketi yapacağız burada. Geliyorsunuz Particle Look'a. Particle Look'ta Particle Rotation'a geliyorsunuz ve burada Randomize Angle var. Randomize Angle'ı kullanıyoruz. Bakın, Randomize Angle'ı döndürdüğünüz zaman bunlar rastgele bir şekilde dönüyor. Ben bunu 90 derece yaptığım zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bakın şu iki bina, şu iki bina aynı bina, birisi 90 derece oluyor, birisi bu tarafa doğru oluyor ve bu aynı bina görüntüsünü bozmuş oluyor. Yani sanki rastgele dağılmış gibi bir görüntü oluyor. Bir saniye arkadaşlar, şuradaki şu şeyi ne yaptık biz sinemada. Tekrardan geri geldik. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada Particle Look'ta biraz daha şöyle yapalım. Bunu biraz daha yaklaştıralım. Şöyle biraz yaklaştıralım. Yaklaştık. Şu sayıyı biraz arttırmak istiyorum. Bu biraz fazla olması lazım. Particle count, yani parçacık sayısını arttırıyoruz. Ve şurada particle size random'ı biraz şöyle şekilde yapıyoruz. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şunu aslında sayıyı arttırın. Şunun sayısını da arttırın. Biraz geniş olsun bu, anladınız mı? Şöyle geniş. Şöyle şu civarlarda. Şunun sayısını da böyle bayağı bir arttırın arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Şimdi bunu geri çekiyoruz. Şöyle biraz geri çekelim. Bayağı büyük bir şehir oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı bir şehir oldu yani. Daha sonra bunun altına bir tane şöyle bir resim koyuyoruz. Resim de bayağı fiyakalı bir resimmiş yani. Ben bu resmi ilk defa koyarak çalışıyorum arkadaşlar. Bunu bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu 3 boyutlu yapıyorsunuz. Ve iki defa A'ya basıyorsunuz. Şuradaki Except Lights'ı kapatıyorsunuz. Gerçi şu anda bir sıkıntı çıkmadı ama o Except Lights'ı kapatmazsanız sizin koyacağınız resimleri bilmiyorum nasıl resimler. Ne oluyor biliyor musunuz? Simsiyah bir görüntü olur. Çünkü Except Lights demek ışığın aslında bir saniye, biz bunu yapmadan önce bir saniye önce ışıkları koymamışız. Işıkları önce koyacağız arkadaşlar. Sağ tıklayıp ışıkları koyun. Önce ışıkları koyalım. Lights dedik.
Bu light beyaz olsun şimdilik. Bu light'ların renklerini ayarlayacağız. Ve 150 civarında olsun light'ın miktarı ve ambient değil parallel light olsun. Basın. Geldi. Daha sonra şunu bakın şimdi arkadaşlar. Şu light'ın şu kısmını şu aşağılara doğru böyle uzayıp oynadığınız zaman gördüğünüz gibi ışığın açıları değişiyor. Vermiş olduğu gölge miktarları çok güzel, cool şeyler oluşuyor görüyorsunuz. Böyle gölge efektleri. Mesela şöyle bir yerde ben bunu ya da şöyle bir şey olsun mesela. Şöyle yaptık. Daha sonra sağ tıklıyorsunuz. New Light diyorsunuz. Bu sefer Ambient Light diyorsunuz. Ambient Light'ı 5 gibi bir şey yapın. Gördüğünüz gibi Ambient Light da geldi. Daha sonra resmi buraya atıyorsunuz arkadaşlar. 3 boyutlu yapıyorsunuz. Bak 3 boyutlu yaptığınız zaman niye bu hiçbir şey görünmüyor? Çünkü burada ışıklar var. Işıkların bulunduğu duruma göre ışıkların da vuruş açısını hesap ederek onlardan etkilensin ve gölge durumunda kalacaksa gölge durumunda kalsın anlamına gelir. Accept Light on'dayken. Ama burada bunu off yaptığın zaman ışıklardan etkilenmemiş oluyor ve cismin kendi ortaya çıkıyor. Daha sonra bunu bak bu tarafa dönmüş. Bunu şu çevirme aracından şu tarafa doğru şöyle döndürün. Y koordinatında. Tamam mı? Daha sonra bakalım biraz daha şu tarafa doğru dönmesi lazım galiba şöyle eksende. Yani şöyle biraz daha döndürelim. Şöyle şöyle dönsün. Bakayım. Daha sonra arkadaşlar bunu Z ekseni boyunca geriye doğru P tuşuna basın. Geriye doğru şöyle derinlik olsun, derinlik etkisi olsun diye böyle geri aldık. Ortaya getirin şunu şöyle. Ondan sonra bunu böyle şu taraflardan doğru büyütün. Fakat büyütürken şuralar görünsün yani. Biraz daha döndürelim şöyle. Dönmemiş mi? Ne olmuş mu? Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu light'ların renklerini de biraz ayarlamak lazım. Bu biraz şurası bayağı bir turuncuya kaçıyor. Dikkat ediyorsanız. Şimdi bu en sıkıntılı noktalar buralar arkadaşlar. Burası gerçekten biraz zor. Hani bu kısımlara denk getirebilmek, ayarlayabilmek. Ben bilmiyorum, zorlanıyorum yani. Hani basit bir şey değil. Şöyle biraz daha siz onu göz kararıyla yapmaya çalışın arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Arkadaki rengi uyusun yani. Çünkü onun miktarlarında bir şey yapacağız. Çok koyu oldu. Biraz daha açık yapalım şöyle. Yani şöyle biraz daha iyi oldu. Daha sonra bunun rengini ayarlayın arkadaşlar. Bu da bizim aslında ortamımızın ana rengi.
Bakın karışıyor. Daha güzel bir şey oluyor. Evet. Fena olmadı aslında. Fena değil. Ve şu ikisini tıklayın. T'sine basın şöyle. Bunu arttırabilirsiniz. Şunu mesela daha şey yapabiliriz. Böyle açık yapabilirsiniz. Bunlarla arkadaşlar böyle oynuyorsunuz. Tamam mı? Bu yoğunluk ayarıdır. Bu ışıkların intensity yoğunluklarının. Bak bunu arttırdığınız zaman ışık miktarı artıyor. Ve şuradan biz bunun açısını şöyle değiştirelim. Yani parlak mı olsun, daha mı koyu mu olsun gibilerinden. Şöyle bir şey yaptık. Daha sonra bunları yaptıktan sonra bunlarla tabii oynayacaksınız arkadaşlar. Bunlarla bayağı bir denk getirmek için oynadım yani ben. A tuşuna basın. Point of interest'ini değiştirin şunun böyle. Evet. Bakın şöyle oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha iyi oldu sanki. Bunu yaptıktan sonra şimdi şu arkadaki o renkleri ayarlayacağız. Orada sıkıntı yok yani. Daha sonra Element 3D'ye tekrardan tıklıyorsunuz. Bunun Render Settings'ten Ambient Occlusion'ı açıyoruz. Ambient Occlusion'ı açtığınız zaman gölge verir. Gölge intensity, bak şu gölge yoğunluğu demek. Gölge yoğunluğunu açın. Gölge yarıçapını arttırın. Mesela bak gölge yarıçapı. Bakın arttırdığınız zaman gölge yarıçapını daha geniş şeylere, alana hitap ediyor. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle bunu biraz daha azaltın. Oynuyorsunuz. Evet. Biraz daha geriye alın. Bunlar biraz oynamalı şeyler olduğu için arkadaşlar fena değil herhalde. Şöyle biraz daha iyi oldu. Bunu yaptıktan sonra fog dediğimiz, sis dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Şu arkalara, şu arkasıyla şurayı yedirebilmek için şurayı sis tabakasıyla kaplayacağız. O sisin mesafesini de ayarlayabiliyoruz. Mesela şurada fog sis. Enable deyin. Sisin rengi ne olsun? Basıyorsunuz şuna. Şu istediğiniz, seçtiğiniz nereyi seçerseniz şu renkte olsun mesela istiyorum. Sisin rengi olacak. Bakın otomatik olarak arkadaşlar sis olarak burayı kapladı. Bakın. Şimdi bunu sisin mesafesi mesela start distance arttırıyorum. Sis bak geri geldi. Ben bu mesafeyi arttırdım. Daha geri geldi. Uzaklaştı. Azalttım, biraz daha ileri geldi. Şu mesafelerde bir yerde olsun. Güzel oluyor. Fog range, fog'un yani sisin ne kadar oranda olmasını istiyorsunuz? Çok fazla mı olsun? Bu yoğunluğu yani. Sisin yoğunluğunu değiştiriyor. Aslında şöyle güzel göründü. Fena değil. Sadece aslında güzel. Şurası biraz arkadaki resim olduğu için ama arkadaki resmi yedirdik arkadaşlar. Güzel görünüyor şu anda. Kötü değil. Hatta açmayalım onu da şöyle olsun. Bu güzeldi. Şu fog range'i arttırdığınız zaman daha şey görünür. Bu güzeldi. Şu güzel. Fena değil. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Daha sonra arkadaşlar buna yapabileceğimiz diğer bir şey. Scene Setup'a giriyoruz. Scene Setup kısmına. Burada ekran niye böyle geldi onu anlayamadım ben. Scene Setup kısmında arkadaşlar şunlar birinci gruptaydı ya, bunların hepsini 1 ve 2'yi Shift tuşuyla seçin. Shift. Basılı tutup seçiyorum bakın Shift'e. Bunu niye yaptım şimdi göreceksiniz. Daha sonra OK diyorsunuz. Buradan şimdi bu 1 ve 2. grupta tanımlanmış oldu. Şimdi ben grup 1'e giriyorum. Burada Grup Utilities'te Copy Paste denen şeyde copy diyorum. Grup 1'i grup 2'ye kopyalayacağım. Paste diyorum. Niye yaptım bunu? Çünkü grup 2 2'deki mesela diyelim parçacık şeyini sayısını 25 yapacağım. 25 yaptım. Bakın şimdi. Buradaki particle look'tan grup 2'de arkadaşlar. Yani daha iki tane ayrı şehir layer'ı oluşturmuş oldum yani. Biraz daha farklı şey olsun. Nasıl söyleyeyim? Çeşitlilik olsun diye. Bakın ben bunları arttırdım. Gördüğünüz gibi buradan direkt iki tane şey çıktı. Bina çıktı. Daha sonra bunu ben istediğim gibi şuradan birbirlerine yaklaştırabilirim, uzaklaştırabilirim. İstediğim şeyi yapabiliriz arkadaşlar buradan. Şuradaki bina mesela rengi biraz farklı oldu. Ona nasıl müdahale edebiliriz? O hangi binaydı? Onu hangi bina olduğunu da aslında unuttum yani. Şu muydu acaba? Şuna benziyor değil mi? Şu herhalde. Bunu mesela kapatıp sadece 1 yapabilirsiniz. 2, grup 2 yapabilirsin. Bastığınız zaman gerçi bir şey değişti. Öndeki şeyler değişti. Dikkat ediyorsanız oradaki şeyleri değiştirdiğiniz zaman öndeki şeylerin hepsi birden farklı bir şey oldu. Aslında şimdiki de değişik bir şey oldu. O şeyleri değiştirerek CTRL Z ile geri aldım arkadaşlar.
Çok enteresan şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela burada mesela şunu sadece şunu grup 2'ye alırsanız bu iptal olacak. Onun yerine başka bir şey koyacak gibi, yani öyle düşünün. Şimdi buna bir color correction koyalım arkadaşlar. Color correction, layer, new, adjustment layer diyoruz. Effect, color correction, curves diyoruz. Ve bunu böyle şuralarını kısıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle. Şimdi ben bir saniye. Gördüğünüz gibi daha böyle bir güzel oldu ama şuradaki demek ki şu ışığın rengi arkadaşlar, bak şu arkadakilerle uyuşmuyor. O zaman ne yapacağız? Şunları biraz daha böyle aşağı çekeceksiniz. Onlarla uyusun diye. Şöyle biraz daha çekebilirsiniz. Evet. Biraz daha gerçekçi bir görüntü olabilir şu şekilde. Hatta bunun da görüntüsünü şöyle yapabilirsiniz. Evet, böyle yaptığım zaman bakın daha iyi gerçekçi oldu. Şunu T'ye basıp biraz daha arttırabilirsiniz. Şöyle. Evet. Bu biraz daha gerçekçi bir görüntü oldu arkadaşlar. Tekrar color correction üstü alacağız. En üstü almamışız. Color correction üstü aldık arkadaşlar. Evet. Açmayalım. Bunu biraz daha şöyle kısın. Şurayla biraz şöyle oynayalım. Şurası olmadı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oynadığınız zaman çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Ve buna bir de Stylize'dan Glow efektini ekleyelim. Glow efekt eklediğimiz zaman parladığı, ne yapacağız? Intensity'sini, yoğunluğunu düşüreceksiniz. Radius'ını arttırdığınız zaman bakın daha şey oldu, cool bir efekt oldu. Fakat bu çok fazla parladı. Bakayım bir saniye şimdi. Biraz daha düşürelim şöyle. Şunun gibi bir şey oldu arkadaşlar. Aslında güzel de oldu. Bunun en alttaki şu arka plandaki layer'a da bir color correction yapalım. Curves diyelim. Bunu biraz böyle azaltın çocuklar. Çünkü çok fazla parladı. Çok fazla parladı arkadaşlar. Yok, onu öyle yapmayalım. Onu öyle yaptığımız zaman bozuyor. Evet.
Aslında şöyle fena bir şey olmadı. Dur bakalım. Evet, güzel. Biraz daha iyi oldu. Parlaklıkları nasıl o güzel olmuyor. Hayır, hayır. Evet, bu şekilde güzel arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yaptık. Daha sonra buna şöyle bir şey yapabiliriz. Buna şimdi biz text ekleyeceğiz. Text çubuğunu text'e basıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Ben buraya büyük harfle effect yazıyorum. Daha sonra bunu ortalayabilmeniz için Windows Align diyorsunuz. Bakın şuraya bastığınız zaman Horizontal Center Alignment ve bu dikeyde, bu yatayda ortalar ve ortaya gelir. Daha sonra Element 3D'ye geliyorsunuz. Grupları kapatın, rahat görelim. Buradan Custom Layers, Custom Text and Mask'ten Path Layer'ın birincisini efekte bağlıyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu layer'ı Element 3D'ye tanıttık. Dedik ki birinci Path Layer'ında bunu gör. Element 3D'nin içine giriyoruz. Burada bir sürü layer olabilir, önemli değil. Extrude dediğiniz zaman, bakın Extrude'e bastığımız zaman otomatik olarak bizim o yazımız 3 boyutlu hale gelmiş olacak. Evet. Gördüğünüz gibi yazı burada. Şimdi bu yazının, tamam mı arkadaşlar? Preset'e geliyorsunuz. Burada bevel ayarları var. Bunlar hazır. VB bevel'larına girip buradan istediğiniz bevel'ı deneyebilirsiniz. Bakın daha değişik bir şey oldu. Bunu buraya koyarsanız daha da değişik olur. Buradan Soft Bevel güzel bir ayar arkadaşlar. Bunu sinemadan çıkarıp single'a ayırın. Gerçek bir şey yansıma, gerçek rengini görelim. Daha sonra buradan ön rengi şu, bakın iki tane alan var. Bir ön, bir arka. Şu ön rengi, ön kısmı diyelim. Bakın burada büyütebilip ufaltabiliyoruz. Bunu biraz daha şöyle ufaltıyoruz yanlardan. Ve rengini Basic Settings'ten aşağıda şurada rengini biraz açık yapalım. Bu koyu olmuş burada. Ben bunu açık beyaz yapıyorum. Arka tarafı soft copy, kopyaladığımız tarafı biraz daha siyah yapın yani. Bu oldu. Bunu hemen buraya atıyoruz arkadaşlar. Fakat yanlış yaptık. Attık, tamam güzel ama Scene Setup'a tekrardan giriyorsunuz. Buraya attık ama burada bir sıkıntı şöyle var. Bu layer 1'de bakın. Ben bunu layer 3 yapacağım. Çünkü bunlardan ayırmam lazım ben bunu. Dolayısıyla bu text layer'ı 3. grupta oldu. Ben şimdi 3. gruba gideceğim. Bu text layer'ını bunu kapatın. Şu gözü kapatın arkadaşlar. Nasıl olsa bu bunun içinde artık. Particle Replicator'dan Particle Look'u açın. Buradan boyutunu büyütün. Bir şey görünmedi. Çünkü şu anda içeride. Biz bunu şöyle geri çekeceğiz y eksenini. Çektiğimiz zaman biraz daha büyütün. Biraz daha çekin.
Evet, geldi. Gördüğünüz gibi. Evet. Bizim textimiz şu şekilde sahneye geldi arkadaşlar. Ve buradan rotation'dan bunu döndürebilirsiniz. Şu şekilde böyle döndürdük. Evet. Gördüğünüz gibi bunu istediğiniz gibi y ekseninde, x ekseninde hareket ettirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde bir efekt yazısı belirdi. Şu adjustment layer'ına bunun bir tane daha color correction uygulayalım arkadaşlar. Nerede o curves? Şöyle biraz daha kontrast yapalım. Gayet güzel. Buna bir de bir şey yapalım. P basın. Position veriyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bunu şöyle döndürelim. Etrafında biraz dönsün. Şöyle. Hatta şöyle biraz yukarıdan. Evet. Şöyle güzel. Fena değil. Biraz daha sağ çekersek daha iyi olur. Sağ çek. Sola pardon. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir efekt. N'ye basın? Work area'yı şuraya aldığımız zaman gördüğünüz gibi ben bunun render'ını alıyorum. Döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar render aldık. Bakın görelim nasıl olduğunu. Muhtemelen siz de yaptığınız zaman bunun gibi sonuç çıkacak. Büyütelim ekranı. Evet, gördüğünüz gibi kamera geziyor arkadaşlar. Efekt yazısının etrafında geziyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle cool bir efekt oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu gerçekten çok güzel bir pack. Şimdi bu yapmış olduğumuz şeyde efekte şunu mesela third yapalım da daha rahat görelim. Bunun bu sokakların dahi içinde gezebiliyorsunuz. Bakın şimdi mesela bakın. Denk getirin. Mesela sokak gibi bir yere. Mesela şöyle bir şey göstereyim ben size. Bakın bunu döndürüyoruz. İstediğimiz gibi şehrin içindeyiz yani. Bakın şurada ne oldu? Çıktı. Onu arka planı büyütüp tekrardan o hareketi mesela şöyle yaparsınız. Büyütürsünüz. Gene oraya girer ama tabii buna dikkat etmeniz lazım. Şeyi bozmayacaksınız. Ben size sadece göstermek için yapıyorum bunu. Orası önemli değil.
Bu kısım önemliydi arkadaşlar. Şurada sokak aralarını bulamıyorum da. Şurada mesela bir sokağın arasına gelirsiniz şöyle. İçinde kamerayı gezdirebilirsiniz yani. Bakın istediğiniz gibi böyle kamerayı evin içine girdik. Evin bizim burada işimiz yok şu anda gerçi de. Sokağı bulamıyorum. Çünkü çok sıkı binalar. Mesela şurası bakın. Şöyle bakın. Gerçi alt tarafa girdik. Şu anda binalar çok sık olduğu için sokak aralarını göremiyoruz. Buralarda aralar var mesela. Araları da sıklaştırın, yani sık yapmazsınız. Mesela şuradaki kısımlardan şu neredeydi o? Shape Scale. Ulan göremiyorum onu şu anda arkadaşlar. Particle Look'ta niye göremedim? Shape Scale kısmını bulamadım arkadaşlar. Şu grupta şurada. Şu kısmını azaltırsınız. Zaten yoğunluk azalacak. Siz de sokak aralarında gezebilirsiniz yani. Yani şehrin içinde istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar bakın. İstediğiniz gibi kameranın ile birlikte dolaşıyoruz yani. İstediğimizi yaparız yani. Arkadaşlar inşallah yardımcı olmuşumdur. Gerçekten harika bir plugin bu. Bunu bir şekilde yapıp çalışıp öğrenin. Öğrenilmeyecek bir şey değil. Basit. O kadar zor değil. Çok kolay da değil. Onu da söyleyeyim. Basit de değil. Orta seviyede. Yani çalıştığınız zaman yapabileceğiniz bir şey diyebilirim. Bu sırada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu aralar <laughs> bunu söylüyorum artık. Eskiden hiç söylemezdik. Faydalı oluyorsak ne mutlu bize arkadaşlar. Elimizden geldikçe bildiklerimizi paylaşıyoruz. Böyle cool bir efekt arkadaşlar gösterdim. Dikkat ediyorsanız vermiş olduğum dersler bir öncekilerden daha profesyonel. Aslında benim amacım böyle dersler vermekti ama ilk baştan hani temel bir takım şeyler de öğreteyim istedim. Eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa, yani anlayamadığınız, şunun dersini verebilir misiniz diyebileceğiniz bir ders varsa söyleyebilirsiniz yorumlar kısmında. Ben onu bir şekilde bulup edip çözümünü, ki birçok şeyin çözümünü biliyorum zaten ama belki bilmediğimiz olur. Size o çözümü bulup dersini verebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çalışın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir iş bu. İnşallah yararlı oluyorumdur. Görüşmek üzere.